Merhaba gençler, kazanım 52 birinci soru. Şimdi bu soruda daha önce dörtgenlerde kullandığımız alan özelliklerini de kullanabiliriz. Şimdi 3 ve 7'nin toplamı aslında buraya A1, buraya da A2 dersek A1 ile A2'nin toplamı 3 ile 7'nin toplamına eşit. Bu dördünün toplamı da A1 artı A2 artı 10 aslında ortadaki alana eşit olacaktır. Dolayısıyla A1 ile A2'nin toplamı da 10 olacak. Ortadaki alanımız 20 oldu. Tüm alanımız da bunun iki katı olduğundan dolayı alan ABCD eşittir 40 bulunur. Bu sorumuzda ABDC paralel bir yamuk verilmiş. EFK orta noktalar. Biz bir orta noktada şuradan alalım. Şurası da bizim orta noktamız olsun. Şimdi bütün orta noktaları birleştirdiğimizde ortada oluşan E, K, F, L diyelim. Bir paralel kenar olmakta, onu biliyoruz. Dolayısıyla oradaki alanımız 5 ise buradaki alanımız da 5 olacaktır. Ortadaki oluşan paralel kenarın alanı 10 ise yamuğun alanı da onun iki katı 20 olacaktır. Bu sorumuzda da şöyle yapalım. Öncelikle şunu bir çizelim. Burada oluşan üçgenin alanını hemen rahatlıkla bulabiliriz. Neydi alanımız? Üçgenin alanı şuraya A dersek. 1 bölü 2 4 çarpı 6 çarpı aradaki açının sinüsüydü. Buradan alanımız 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 6 çarpı sinüs 30 1 bölü 2 biliyorsunuz. Buradan sonuç 6 çıkar. Demek ki bu alanımız 6. O alan 6 ise buradan yine orta noktaları birleştirdiğimizde bu alan da 6 olacaktır. Paralel kenarımızın alanı 6. 6 artı 6 12. Yamuğumuzun alanı da 2 çarpı 12'den 24 bulunur. Hoşçakalın.